Emekli maaşı zammı yüzde yirmi beş olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Emekli sandığı, Bağkur ve S S K emeklileri yılın altı ayı için toplamda yüzde yirmi beş zam alacak. Peki en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Emekli zammı kök aylıklara yapılacak. Geçtiğimiz aylarda en düşük emekli maaşı beş bin beş yüz T L'den yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılmıştı. yüzde yirmi beş zam sonrasında yedi bin beş yüz T L altı olan emekli maaşları yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılacak. S S K iki bin öncesi Ocak ayında altı bin doksan üç lira alırken yüzde yirmi beş artışla Temmuz ayında maaşı yedi bin altı yüz on altı T L olacak. S S K iki bin sonrası Ocak ayında üç bin yedi yüz yetmiş sekiz lira alırken yüzde yirmi beş artışla Temmuz ayındaki maaşı dört bin yedi yüz yirmi üç T L olacak. Ancak alacağı ücret yedi bin beş yüz liraya tamamlanacak. Bağkur esnaf Ocak ayında beş bin dört yüz elli altı lira alırken yüzde yirmi beş artışla Temmuz ayında maaşı altı bin sekiz yüz yirmi T L olacak. Ancak alacağı ücret yedi bin beş yüz liraya tamamlanacak. Bağkur tarım, e, emeklileri Ocak ayında dört bin üç yüz otuz altı lira alırken yüzde yirmi beş artışla Temmuz ayındaki maaşı beş bin dört yüz yirmi T L olacak. Ancak alacağı ücret yedi bin beş yüz liraya tamamlanacak. Memur maaşlarına ve emekli aylıklarına ek ödeme. Seyyanen zam hesaplara yattı. En düşük maaş ne kadar oldu? Emekli aylıkları ve memur maaşları ile ilgili ek ödeme müjdesi yapıldı. Seyyanen zamlı emekli ve memur maaşları hesaplara yatırıldı. Bunun yanında emekli ve memur maaşlarına on beş günlük ek ödeme de yapıldı. Ortalama memur maaşı yirmi beş bin liraya çıkarken S S K, Bağkur, emekli sandığı emeklileri de aylıklarını yüzde yirmi beş zamla alacak. İlk ödeme bugün itibariyle on beşinde maaş alan memurlara yapıldı. Memur maaşları bu sabah itibariyle yüzde on yedi nokta elli beş zamlı olarak ödendi. Ayrıca bir ve on beş Temmuz arasında oluşan on beş günlük maaş farkı da yatırıldı.
Kamu personeline sekiz bin yetmiş yedi liralık ilave ödeme ise yasal düzenlemenin yürürlüğe girmesiyle ek bordro olarak yansıyacak. İkinci ödeme S S K Bağ-Kur emeklilerine, üçüncü ödeme de memur emeklisine yapılacak. Yaklaşık yirmi milyon memur ve emeklinin gelirini arttıran yasal düzenleme kabul edildi. Ortalama memur maaşı yirmi beş bin liraya çıkarken S S K, Bağ-Kur ve emekli sandığı emeklileri de aylıklarını yüzde yirmi beş zamlı alacak. En düşük memur emeklisi aylığı yüzde yirmi beşlik artış sonrası dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi lira olarak uygulanacak. Kamu çalışanlarının maaşlarına yapılan seyyanen zam memur emeklilerin aylık ikramiyelerine yansımayacak. yüzde yirmi beşlik zam emeklilerin kök aylıklarına uygulanacak. Kök aylığı altı bin lira ve altında kalanların emekli aylıkları Temmuz ayından sonra da yedi bin beş yüz lira olarak ödenmeye devam edecek. Kök aylığı yedi bin lira olanın aylığı sekiz bin yedi yüz elli lira olacak. Kök aylığı altı bin lira ve altında olanlar yıl sonuna kadar yedi bin beş yüz lira alacak. Kıdem tazminatı tavanı yirmi üç bin dört yüz doksan lira oldu. Memur zammı ile beraber kıdem tazminatı tavanı yirmi üç bin dört yüz doksan lira oldu. Memur maaş katsayısındaki artışla birlikte hasta, yaşlı, engelli yakınlarına bakanlara yapılan sosyal ödeme kalemleri de yükseliyor. Böylelikle bakıma ihtiyacı olan yaşlı engellilere yönelik verilen evde bakım desteği beş bin doksan yedi lira. yüzde kırk altmış dokuz engeli olana ödenen aylık bin sekiz yüz yetmiş beş liraya, yüzde yetmiş ve üzeri engeli olana iki bin sekiz yüz on bir liraya, engelli yakını aylığı bin sekiz yüz yetmiş dört liraya çıktı. Ailelere çocukların bakımı için verilen desteklerde iki bin dört yüz yirmi bir lira ile dört bin üç yüz elli sekiz lira arasında değişecek.